Günümüzde izlediğimiz hemen hemen her filmde görsel efektlere rastlarız. Şu sıralar bilgisayar tabanlı efektlere daha çok denk gelsek de, geçmişte bazı filmlerde el yapımı efektler kullanılmaktaydı. Ve bunlar cidden ilginçler. Şu sıralar bunlara çok sık rastlamıyoruz. Ama bazı takıntılı yönetmenler halen yeşil perde mevzusunu çok sevmediğinden zaman zaman kullanabiliyor bu el yapımı efektleri. Listemizde son 5-10 yılda çıkmış filmler olsa dahi genelde eski filmlere yolculuk yapacağız. Şey. The Thing filmi ilk olarak 1982 yılında çıkmış ve sonrasında da 2011 yılında tekrardan çekilmiştir. Biz ilk çıktığı halini konuşacağız. The Thing filmi John Carpenter tarafından yönetilmiş ve Bill Lancaster tarafından yazılmıştır. Film bilim kurgu korku filmidir. Konusuysa kısaca kutup bölgesinde uzun bir süre donmuş olarak kalan bir organizmanın keşfedilmesi ve bu organizmanın serbest kalıp filmdeki karakterlere rahat vermeyişidir. Bu organizma çevresindeki canlıları taklit edebiliyor. Öyle ki bir insana kelimenin tam anlamıyla dönüşebiliyor diyebiliriz. O dönemde böyle bir konuyu yansıtma vizyonu olan kişiler takdir edilesi kişilermiş. Bu organizmayı gerçekten el yapımı mı gerçek mi anlayamayacağımız bir şekilde bizlere sunup filmin korkutucu niteliğini ileriye taşımışlar. Öyle ki çok başarılı görüntüler ortaya çıkarmışlar. Örneğin şok cihazının kullanıldığı sahne çok başarılı olmuş. Ama bir o kadar da iğrenç olduklarını söylemek zorundayız. Bizi yemek yerken izleyenlerden özür diliyoruz. Başlangıç. Inception hiç şüphe yok ki büyük yankı uyandırmıştı. İzleyenlerin kafasını adeta dar pantolonun ön cebindeki kulaklık gibi karma karışık yapan cinsten bir film. Böyle rüyalarla dolu bir film için tabii ki efektlerin kullanımı da o kadar dolu olmalı. Ki öyle de zaten. Filmde konumuzun aksine birçok bilgisayarla yapılmış görsel efekt kullanıldı. Aksi halde birçok sahneyi çekmeleri mümkün olmazdı. Ama bu filmde bu listeye girebildiğine göre sadece bilgisayar tabanlı görsel efekt kullanılmamış. Bunların yanına Jurassic Park'ta olduğu gibi el yapımı efektler de eklemişler. Bu bahsedeceğimiz efektler çok olmasa da harika olduklarını inkar edemeyiz. Örneğin oturdukları kafedeki sahnede bizim ikili arasında geçen konuşma sırasında etrafta birden çıkıveren bu inanılmaz patlama el yapımı efektler kullanılarak yapılmıştır. Söylenenlere göre en çok zorlandıkları kısım buymuş ve arabanın takla atmasına kadar çoğu şey el yapımıymış. Zorlandıklarına değmiş diyebiliriz. Nolan cidden işi biliyor. Tarayıcılar.
Scanners 1981 yılında vizyona girmiş bilim kurgu korku filmidir. Konusuysa bir şirketin kendi çıkarları doğrultusunda insanları telepatik ve telekinetik güçleriyle kullanmasıdır. Burada bu insanların bahsedilen telekinetik güçlerinin şiddetinden bahsetmeliyiz. Öyle ki bunlar düşünceleriyle birisinin kafasını patlatabiliyor. Bu sahnede de tam olarak yaşanan olay bu. Öyle ki bu kafa patlatma olayı Game of Thrones'taki kadar güzel olmuş diyebiliriz. Tabii ki zamanına göre. Yani telepatikler bu şekilde şiddet gösterebiliyorlar ve bunu beyaz perdeye yansıtırken makyaj ekibine bayağı iş çıkmış. Öyle ki bu filmi yapması yapımcıların söylediğine göre bir kabusmuş. Her ne kadar bu telekinesiyle birbirlerini öldürmeleri vahşice olup kimilerine saçma gelse de özellikle son sahnedeki düellolarında bu birbirlerine verdikleri zararlar, yüz hatlarının dağılması, kollarındaki damarların anormal bir şekilde deriden çıkmak istercesine belirginleşmesi gibi bir takım olaylar çok güzel dizayn edilmiş ve yansıtılmış. Filmde Luck karakterinin diğer karakterlerin yanında sönük olması gibi olumsuz durumlar var. Ama bu olumsuz durumların içinde görsel efektlerin olmadığı kesin. Dark Knight. Dark Knight hiç şüphesiz çoğu DC çizgi roman severin gönlünü kazanmış durumda. Özellikle ikinci ve üçüncü filmdeki Gotham'ın tasarımı çizgi romandakine çok benziyor. Yani Kara Şövalye üçlemesi çizgi romanı ve Batman'in orijinini kesinlikle ama kesinlikle önemsiyor. Bu üçleme olmasaydı belki de "Aa, benim annemin adı da Marta" travmasından kurtulmak için bir tedavi de olmayacaktı. Bu kadar övdüğümüze değecek olan sahneyi de paylaşmadan geçmeyelim. Bilgisayar tabanlı görsel efektin yanında el yapımı efekt kullanımının güzelliği yine sondaki tır sahnesinde görülebiliyor. Bu filmde yine Nolan karşımıza çıkıyor. Filmin sonlarındaki o ikonik tır sahnesindeki tırın takla atması tamamen el yapımıydı. Bu el yapımı efekt işi cidden filmin gerçekliğini bayağı artırıyor. Nolan, işi biliyorsun. Bahsedilmesi gerekenler. Denizin Dişleri. Jaws, Türkçesiyle Denizin Dişleri, 1975 yılında çıkmış ve yine listemizdeki çoğu film gibi bilindikler arasında. Jaws, çoğu filme gönderme malzemesi olmuş bir filmdir. Bunun sebebi belli değil mi zaten? Şu büyük beyaza da bir bakın. Filmdeki el yapımı özel efektler köpek balığı üzerinde uygulandı. Yani zaten başka görsel efekt gerektiren bir sahne yoktu. Yine eski bir film olmasına rağmen bu el yapımı efektin etkisi bizlere kadar ulaşmış durumda. Bu durum o zamana göre büyük bir başarı. Köpek balığı kısa bir sahnede gözükse dahi gayet tehlikeyi hissettirecek kıvamdaydı. Şu görüntüye bakacak olursak bu köpek balığı tasarımına birçok mühendisin elinin değdiği açık.
1, 2, 3,
Sinek.
So.
Kafayı bozmuş bir bilim adamı ve bunun icatlarını görmek isteyen bir gazeteci arasında gelişiyor olaylar. Gazeteci deneyine tanık olmak için gelir, bilim adamı ise kendini bir noktada başka bir yere ışınlamayı başarır. Ama tam ışınlandığı sırada bir sinekle birlikte ışınlanır ve olaylar gelişir. Adamın sineğe dönüşmesini gördüğümüz bu filmde makyaj ekibine epey bir iş düşmüş yine. Bu bilim adamının filmde yavaşça sineğe olan dönüşümünü izliyoruz ve bu kademe kademe gerçekleşmesi gereken olay gerçekten tutarlı bir biçimde yapılan efektler ve makyaj yardımıyla izleyicilere iyi aktarılmış. Jurassic Park. Jurassic Park hepimizin bildiği filmlerin arasında. Yeni çıkan filmlerin aksine eskiden yapılmış olanları görsel efekt banyosu içinde değildi. Elbette eskisinde de görsel efektler kullanılıyordu. Fakat bu görsel efektlerin yanında özellikle yakın çekimlerde el yapımı efektler kullanılıyordu. Bu durum oldukça takdire şayan. Jurassic Park CGI efektlerini ilk ve en güzel kullananlardan değildi elbette. Ama onları saklamakta en iyisiydi. Bu durum dinozorların hareketlerini algılamamızda hiçbir yabancılık çekmememizi açıklıyor. Animatörler bu el yapımı modellerden yararlanmaları sonucunda dinozorların hareketlerini fiziksel dünyaya indirgemekte çok başarılı olmuşlar. Bu filmin başarısının bir diğer nedeni ise filmi yapanların yaptığı araştırmalar. Yeni çıkan filmlerin aksine dinozorlar hakkında sayısız araştırma yapmış olmaları, onları modellerken ve hareketlerini fiziksel açıdan dünyaya uyumlu hale getirirken kullandıkları bu araştırmalar şimdilerde sadece bilgisayar yardımlı efektlerin kullanılması kimi izleyiciler için kolaya kaçma olarak değerlendirilebiliyor. Ve efektlerin fizik yasalarıyla sınırlı olmamaları onları biraz haklı gösteriyor. Önünüzdeki sinema videolarını izlemeyi unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere.